Sen girerken ben gireyim.
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba dostlar. Bugün şey yapıyoruz.
Minecraft'ta inşaat serisine başlıyoruz. Malzemeler tahta.
Biliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha çekmiştim. O silindi. Niye olduğunu bilmiyorum.
Ah bilmiyorsun. Ah bilmiyorsun. Sen bile bilesin de mal.
Arkadaşlar yanımdaki abi bilmiyor. Az önce silindi çünkü. Onu videoyu size atamadım.
Abi ne? Ne?
Arkadaşlar valla.
Vallahi deme çarpılırsın mal.
Arkadaşlar duyuyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar bile bile bildiğiniz gerçekten de sildi arkadaşlar.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Siz onları düşünmeyin.
Ya tabi.
Arkadaşlar kendisi bir delidir.
Şimdi önce bir bana bırak. Önce bir bana bırak.
Önce payımı önce payımı.
Önce yapayım.
Şuraya bir güzel kapı koyayım kapı.
Ya ben koyacağım.
Ben koyacağım. Ben koyacağım. Ben koyacağım.
Kanka bu kapıdan olacak.
Ya bu kapı kötü.
Ya bu kapı olacak.
Kötü duruyor.
Köşk kapısı olacak.
Kötü.
Ya ondan istiyorum ben.
Ben çekiyorum videoyu.
Oynamam var mısın?
Tamam ya. Al.
Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Köşk yapıyoruz, adam tahta kapı koyuyor.
Arkadaşlar dünyanın en büyük evi olacak yani. Düşünün artık, siz düşünün siz.
Tabi 15 dakika sığdırabilirsiniz. Bilebileceksiniz sanki.
Arkadaşlar 12 bölüm yan yana atacağız. Söyleyeyim bunu da size.
Ya.
Arkadaşlar kapıyı ben kırıyorum. Çünkü altına bir şey döşemeyi unuttuk. Arkadaşlar deliyiz işte. Deli iş arkadaşlar. Şimdi altına ne döşeyeceğiz?
Altına halı düşecek.
Ya Deniz abi şöyle mi olsun?
Evet tahta koyalım. Ondan sonrasında taş yapacağız. Yolu.
Arkadaşlar düşünüyor musunuz şu kafayı ya?
Kanka çok manyak şeydi.
Taş koydum. Oldu.
La oraya. La oğlum. Burası içeri mal. Ben burayı bile bile içeri yaptım.
Lan yüzüme kapandı.
Delisin var ya sen. Oraya tahta koy. Zaten halı döşeyeceğiz. Niye tahta koyduruyorum ki sana?
Arkadaşlar köşkümüze devam ediyoruz. Arkadaşlar böyle havaya giriyor.
Adam köşke tahta kapı koyuyordu. Ben olmasam.
Arkadaşlar düşünüyorsunuz değil mi şu kafayı ya? Ne gidi günler ne?
Doktora geldi. Şaka yap.
Arkadaşlar doktor gelmeyin. <coughs>
Geometrik olmayacak. Hiç geometrik olmayacak.
Arkadaşlar sınıf dolayısıyla
Okul dolayısıyla
bu sınıf okul dolayısıyla videoları bu saatlerde atacağım.
az video gelecek. Yani bazen gelmeyecek arkadaşlar, bir iki hafta olabilir.
Gün gün çünkü derslerimiz çok.
Yani en fazla bir hafta. Evet arkadaşlar.
Derslerimiz çok.
Hele ben 4. sınıfım, o 3. sınıf olduğu için benim derslerim daha da yoğun arkadaşlar.
Arkadaşlar çok zor atabiliriz. Çünkü izin vermiyorlar valla. Hocalardan bıktık, usandık valla.
Aynen.
Hocalar
Recep İvedik gibi.
şimdi hocalar bunu duysa ağzımıza ederdi arkadaşlar. Yallah yemin ederim. Bizim hoca var ya, ders yapmasak bizi gebertiyor. Arkadaşlar değnek var, değnek.
Arkadaşlar bizim hoca ceza veriyor. Teneffüs cezası. Bir de yani.
Arkadaşlar bizimki de teneffüs cezası değil. Tek ayak üstünde durma cezası.
Oh oh.
Sonra bir hafta falan dışarı çıkmama cezası. Düşünün arkadaşlar.
Oo, çok güzel oldu bence.
Arkadaşlar köşke benziyor.
Biraz daha uzaltalım mı şurayı ya? Kısa geldi.
Yani.
Kır tahtaları kanka. Oraya ben hesaplayayım şimdi. Ha, kanka çok bak şurası ideal bence. Aynen. Döşe kanka oraya.
Arkadaşlar bu arada aynı okuldayız. Aynı servisteyiz.
Aynı sınıfta değiliz ama.
Arkadaşlar bir de bu abimin son senesi.
O yüzden çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum.
Arkadaşlar ben 4. sınıfa geçtiğimde söyleyeyim, video gelemeyebilir. Arada sırada gelir.
Arkadaşlar ben zaten zar zor çektim. Aa, Bertuğ şahit, bu videoyu çekmek için bütün dersimi bitirmek zorunda kaldım. 4 fotokopi arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar ben de
Oğlum senin dersin yoktu ki.
vardı.
Okuma. Benim fotokopi çözeceğim de edeceğim de.
Okula gidince, ben eve gidince de var.
Benim daha var, onu söyleyeyim.
Arkadaşlar düşünün, derdimiz çok.
Evet arkadaşlar.
O yüzden abone olmayı unutmayın.
Bir de destek bizim en büyük
Arkadaşlar bir beğeni bir destektir. Bir abone bin destektir.
arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Beğenmiyorum.
Ama beğeni eğer olursa çok ama çok seviniriz arkadaşlar. Değil mi Bertu? Hatta yani çok büyük bir başarı demeyeyim de
Evet. Arkadaşlar 1000 aboneye özel 1000 abone özel video göndereceğim.
özel çark çevireceğiz. Özel çark çevireceğiz arkadaşlar. Kafa topunda toplayacağız, toplayacağız. 1000 aboneye kadar 2000'de arkadaşlar 2-3 tane çevireceğiz. Bütün elmaslarımızı size harcayacağız.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar sadece siz abone olun, beğenin yeter.
Düşünün.
Benim koyacağım yerleri sen niye koyuyorsun?
Like, like, like. Her şey like. Like eder.
Arkadaşlar saçma bir söz değil mi?
<laughs>
Arkadaşlar geçen serviste dedik ya, inşaatta olmayan inşaat.
Devletin parası yetmeyince inşaatı bırakıyorlar bir kere. Ona deniyor inşaatta olmuş inşaat.
Arkadaşlar duyuyorsunuz değil mi? Komedi şovu.
Çekil la. Ben koyacağım oraya.
Arkadaşlar komedi şovu izliyoruz. Evet.
Arkadaşlar güldü güldü şov çocuklar. Ben çok seviyorum güldü güldü şovu.
Arkadaşlar çünkü güldür güldür çocuklar da o. O yüzden seviyor. Mesela şu şişman olan var ya o.
Dombili mi Eser mi?
Aynen o.
Eser çok pis zayıfladı, onu söyleyeyim. Şişko değil. Çatıya da ikinci sen şey yap, ikinci katın çıkışını. Ben de taş yol döşeyim.
Şuradan.
Kırık taş olsun değil mi ya? Kırık taş yakışıyor bahçeye.
Arkadaşlar bu kırık taş çok seviyor arkadaşlar.
Aynen. Arkadaşlar ama yakışıyor şeye, neydi adı?
Köşke.
Aynen, bahçe yapacağız. Süs bahçesi. Çok yakışıyor gerçekten. Yani böyle bak.
Üst kat etmiyor. Üst kat yetmiyor. Biraz daha. Şunları kırmak.
Nasıl üst kat yetmiyor?
Şunları kıracağım. Çani.
<laughs>
Ya kıracağım ya. Bunları kırmak zorundayım geri. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Şaka yaptım tabii ki.
Arkadaşlar bu arada 15 dakika limitimiz olduğu için ya ev yarım kalabilir. Ben evin çatısını çekiyorum kanka.
Arkadaşlar belki ben video dışı bitiririm.
Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar.
Arkadaşlar tabii. Arkadaşlar bakın video dışı yapalım mı yapmayalım mı siz söyleyiniz.
İlk videolardan bir tanesi yorum yazacaklar adamlar. Oldu canım, bizi daha tanımadılar, etmediler.
Arkadaşlar facecam'i koyacağım yemin ederim. Facecam'i koyacağım size. Size o facecam'i koyacağım. Arkadaşlar deli.
Arkadaşlar söyleyin, ön kamerası var Bertu'nun. Yüzünü görmek istiyorsanız ön kameradan açarım arkadaşlar. Açmayı becerebilirsem eğer.
Arkadaşlar
La oğlum bu nasıl bir şey olmuş la?
yukarı doğru çıkıyor.
Yani.
Cennet.
Arkadaşlar bu arada 5-6 bina yaptıktan sonra içine diamond falan koyayım, koyak mı ya? Maden yok gerçekten. Diamond falan koyalım arkadaşlar.
Arkadaşlar koymayı düşünmüyoruz.
Ve spawner kuracağız uzaklara arkadaşlar. Öyle bir şey yapacağız.
Arkadaşlar ya.
Ve Survivor'ımıza başlayacağız arkadaşlar. Spawner koyacağız.
Spawner'ı.
Arkadaşlar biz hep Survivor çektiğimizde spawner oluyor ya.
Aynen aynen.
Bizde spawner şansı var.
Aynen aynen.
Artık o da neyse.
Spawner şansı.
Arkadaşlar inşaatta olan inşaat.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kaç kere dolduruyorum sen.
Arkadaşlar hasta oldum.
Allah. Arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim. 15 dakikalık limit doldu.
Dolmadı 10 dakikada.
Yok. Bir şaka yaptırmadın ha.
Arkadaşlar arkadaşım deli gibi yapıyor yemin ederim. Delirdi kardeşim. Ben yavaş koyuyorum, o çok hızlı koyuyor.
Kardeş mi? <laughs>
Arkadaşlar şöyle koyuyor bakın.
Ben deniyorum koyayım. Deniyorum. Hız iksiri içtim ben bir kere.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ben gece görüş iksiri içeceğim ya.
<laughs>
Gece görüşü iksiri içeceğim vallahi. Ben gece görüşü iksiri içeceğim. Sana da vereyim mi?
Ver. At kanka. Sen nasıl geziyorsun? Çok mu aydınlık? Atla.
Bekle daha bulamadık.
Ya.
Hangisiydi? Şu muydu lan?
Bana hız iksiri ver.
Oldu canım, başka isteyen var mı? Ah. O çok daha iyi gösteriyor lan. Daha iyi gösteriyor söyleyeyim. Ben geri alacağım. Nerede hangisi olduğunu biliyorum.
Mis gibi oldu valla.
Aynen.
Ama şey çok korkutucu bir yani.
Arkadaşlar iskelete bakın.
Skeleton.
Arkadaşlar yanına gidiyorum, hiçbir şey yapmıyor. Öldüreyim arkadaşlar. Seti bana ver. Seti bana ver. Seti bana ver. Arkadaşlar set çıkmadı ki seti bana ver diyorum ya. Şu endermenleri kesmeyi çok seviyorum arkadaşlar.
Ben onun sesinden gıcık oluyorum.
Arkadaşlar trolleyelim mi? Ne dersin, trolleyeyim mi?
Kanka çatı çok delik var ya.
Ben bir şeyler içiyorum.
Ben bütün iksirlerden içeceğim kanka.
Hadi git içersin içersin.
Ben şu kenarı sivri olanlardan içiyorum. Aa atıyor bu. Bu ne işe yarıyor kanka? Bir baksana.
Onu yere at. Yere atınca sana geliyor.
Bunun eğlencesi ne?
Bir dakika kanka. Bir işe yarıyor. Görünmezlik mi?
Abi ben mi? Abi görünmezliği bulmaya çalışıyorum ben de. Seni trolleyecektim ya.
Ben mi buldum lan yoksa?
Aynen sen buldun ya.
Ben mi buldum?
Aynen. Ben seni trolleyeceğim.
Ya görünmez miyim lan ben?
Şuna bak kaç tane şey içtim.
Bakayım.
Ya.
Kanka,
Görünmezlik iksiri bulacağım.
kanka ben mi trolledim seni?
Hani şimdi var ya. Aslında sen eline bir şey almayarak bir trolleyebilirsin. Arkadaşlar yavaş.
Aa, görünmezlik mi lan bu?
Arkadaşlar kendisi görünmez ya. Arkadaşlar videolara like atmayı unutmayın. 12 dakika olmuş. Hatta 13 dakika. 13 dakika, 13 dakika.
Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.